Kuzey, bak ben sana pandalı çikolata getirdim.
Hadi.
Bak, Petito pandalı çikolata. Al bakalım ye.
Bakayım mı?
Bakalım yedikten sonra ne olacak Kuzey? Tamam, al içinden bir tanesini ye. Al bakalım.
Ama
Tamam. Ye, ye onu bakalım ne olacak? At ağzına. Ye bakalım. Kuzey, sen çikolata yedikten sonra sana ne oldu? Sen panda oldun. Kuzey nerede? Burada mısın? Ya ben seni göremiyorum. Sen panda mı oldun? Hii, Kuzey, göremiyorum seni. Kuzey. Kuzey panda oldu. İnanmıyorum Kuzey. Sen panda olmuşsun Kuzey. Ne yapacağız? Nasıl kurtaracağız seni? Ben seni kurtaracağım, tamam mı? Kuzey sen nasıl geri geleceksin? Acaba ne yapabiliriz? Sihir mi yapsam acaba? Sihir yapalım. Hokus pokus yapacağım. Seni panda gidecek, Kuzey'e gelecek, tamam mı? Hokus pokus. Kuzey geldin sonunda, oh be. Bir daha çikolatalardan yeme, tamam mı? O çikolatalardan yiyince pandaya dönüştün. Hayır yeme, pandaya dönüşüyorsun. Tamam mı? Kuzey yeme, tamam mı? <laughs> Yeme, hayır, pandaya dönüşüyorsun. Hayır, bir daha pandaya dönüşmek yok Kuzey. Hayır Kuzey. Yutma, tamam mı?